Yudumlamak var mı?
Arkadaşlar şu Kızılay'ı içeceğiz. Kaybeden. Şu Kızılay'ı.
Yudumlamak var mı?
Yok. O su aldı tabii ki.
Tek yudumda mı içeceğiz lan?
Şimdi ben de yapıyorum arkadaşlar.
Evet.
Oğlum ben bunu içemem ki. O zaman ben biraz azaltayım.
Kızılay'ı şimdi dört, üç yıl, iki yudumda bitir. Kaç yudumda bitirsen o kadar puan alırsın.
Şimdi arkadaşlar ben de
Deniyorum. Deneyeyim mi? Bunu beğenenlere adam derim.
ne yapacağım? Ne? Gerçek mi oğlum Kızılay?
Evet gerçek soda yani Kızılay soda. Hadi şimdi hadi, hadi şimdi beni göster, ben içiyorum.
Doğru. Hadi kırılır.
Gösteriyor mu?
Ne kırılır? Hadi bana parti go.
Arkadaşlar.
Su içiyor bu. Ben Kızılay'da şu an gözüm yanıyor. Gözüm yanıyor.
Alp'e bak, Alp'e içiyor. Ben de içeceğim ya.
Arkadaşlar bana bir Kızılay daha.
Üç yudum. Üç yudum. Üç yudum da bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar Alp'e Alp burada biraz şey içecek. Ben bir Kızılay alacağım.
Arkadaşlar bekle bir hemen geliyoruz.
Arkadaşlar bekle hemen Ya bana niye
Ya niye
Yiğit al sen bunu iç sen.
Aa, ben sana veriyorum. Ya bana kalmadı ki. O ne?
Kızılay bir sefer.
Kızılay ben.
Ehem nerem Kızılay.
Evet.
Arkadaşlar yalan atıyorlar. Yalan yalan su döktüler.
Hayır.
Çeşmeden su doldurdular.
İçinde Kızılay kalmıştı. Su döktüm hala Kızılay tadında.
Arkadaşlar Kızılay kaymadığı için doldurduk. Dur ben seni
Yalan
Kaç yudumda
göster.
söylüyorlar.
içiyorum. Bakın bak bak bak.
Yalancı, yalancı. Dur.
Gel biz bunu su dolduralım yes.
Bak.
Dur. Ha, çekiyorum, yayındasın.
Bir yudumda içersem bana bir sürü like atın. Bir sürü like yağdır, yağmur yapın bana.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben içeceğim. Çık oradan lan. Çık.
Tamam seni gösteriyor. Tamam sen de onu göster. Hadi göster.
Dur bir dur göstereceğim. Arkadaşlar iki yudumda içtim.
Arkadaşlar şimdi beni göster. Yüz beni göster.
Ay olmadı.
Bakın şimdi. Şimdi tek de uyutacağım.
Yutamazsın.
Yutarım.